Bugün sizler için tercihlerini farklı ülkelerin milli takımlarından yana yapan yirmi beş Türk asıllı futbolcuyu derledik. Hiçbir futbolcuya seçimleri için kızamayız tabii ki. Herkesin bir doğrusu var. Keşke Türkiye'yi seçme imkanları olsaydı ama olmadı. bir. Mehmet Sukul, Almanya. Mehmet Sukul Türk kökenli olup Alman milli takımını seçen tarihteki ilk futbolcu. Annesi Alman, babası Türk olan Bayern Münih efsanesi Mehmet Sukul, Almanya milli takımı formasını otuz altı maçta giyip sekizde gol atmıştı. iki. Mustafa Doğan, Almanya. Fenerbahçe'de oynadığı dönemde Türkiye milli takımından davet alan Mustafa Doğan, Almanya için oynamak istediğini ifade etti. Sadece iki kez Almanya formasını giyen Mustafa Doğan, son milli maçına ise Euro iki bin elemelerinde Türkiye ile Almanya'da oynanan karşılaşmada çıktı. üç. Eren Derdiyok, İsviçre. İsviçre'de dünyaya gelen Eren Derdiyok milli takım tercihini İsviçre'den yana kullandı. İsviçre milli futbol takımı ile ilk maçına altı Şubat iki bin sekiz tarihinde İngiltere karşısında çıkan oyuncu bu maçta takımının tek golüne imza atmıştı. dört. Gökhan İnler, İsviçre. Futbol kariyerine Adana Demirspor'da devam eden Gökhan İnler, İsviçre milli takımı formasını seksen dokuz kez giydi ve birçok maçta da kaptanlığı üstlendi. beş. Veli Kavlak, Avusturya. Beşiktaş formasıyla uzun yıllar Süper Lig'de mücadele eden Veli Kavlak, milli takım tercihini Avusturya'dan yana kullanan isimlerden biri. otuz bir maçta Avusturya forması giydi. altı. Jimmy Durmaz, İsveç. Futbol kariyerine Süper Lig'de Fatih Karagümrük'te devam eden Jimmy Durmaz'ın İsveç milli takımı formasıyla kırk dokuz maçı bulunuyor. yedi. Erkan Zengin, İsveç. Konya doğumlu olan Erkan Zengin, Türkiye U on beş, Türkiye U on sekiz ve Türkiye U on dokuz milli takımlarında forma giydi. Hatta hem Türkiye'den hem de İsveç'ten aynı anda teklif alırsan hangi takımı tercih edersin sorusuna elbette Türkiye'yi seçerim, zaten bunu daha önce söyledim cevabını verdi. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Eskişehirspor'da gösterdiği performansı ile dikkatleri üzerine çekince İsveç Teknik Direktörü Erik Hamrén tarafından milli takıma çağrılınca İsveç'i tercih etti. sekiz. Kubilay Türk Yılmaz, İsviçre. Yozgat'tan İsviçre'ye göç etmiş işçi bir ailenin çocuğu olarak İsviçre'nin İtalyan kantonu Bellinzona kentinde dünyaya gelen ve bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Galatasaray forması giyen Kubilay Türk Yılmaz, İsviçre milli takımında altmış iki maçta otuz dört gol atarak görev yapmıştı. dokuz. Kennedy Bakırcıoğlu, İsveç. Bakırcıoğlu'nun ailesi Midyat'tan bin dokuz yüz yetmiş ikide İsveç'e göçtü. Babası Benjamin Bakırcıoğlu Süryaniler tarafından kurulan Assyriska Föreningen takımının ilk futbolcularından biriydi. Kennedy Bakırcıoğlu da Assyriska Föreningen takımında futbola başladı. Milli takım tercihini de İsveç'ten yana kullanarak on dört kez forma giydi. on. Cengiz Biçer, Liechtenstein. İkinci Lig Beyaz Grup'ta Gümüşhane Spor forması giyen İsviçre doğumlu Cengiz Biçer, Liechtenstein milli takımında on bir kez forma giydi. on bir. Seyhan Yıldız, Liechtenstein. İsviçre doğumlu Seyhan Yıldız, Liechtenstein formasını giymeye devam ediyor. kırk dört kez milli olan Seyhan, Liechtenstein milli futbol takımı formasını ilk kez altı Şubat iki bin on üçte Azerbaycan ile oynanan hazırlık maçında giymişti. on iki. Yasin Pehlivan, Avusturya.
Çaykur Rizespor forması giyen beş Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz Viyana doğumlu Yasin Pehlivan sırasıyla Avusturya U yirmi ve U yirmi bir takımlarında forma giydikten sonra Türkiye milli takımı yerine Avusturya'yı seçmiş ve dört Ekim iki bin on tarihinde ilk defa milli takıma çağrılmıştı. on üç. Ümit Korkmaz, Avusturya. Viyana'ya yerleşmiş bir Türk ailenin çocuğu olan Ümit Korkmaz, Avusturya Milli Futbol Takımı formasını ilk kez iki bin sekiz yılının Mayıs ayında Graz'da oynanan ve bir bir sonuçlanan Avusturya-Nijerya maçında giydi. iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da Avusturya Milli Futbol Takımı'nın grup maçlarında oynadı. on dört. Ramazan Özcan, Avusturya. Şu an Bayer Leverkusen'de kaleci antrenörlüğü yapan Ramazan Özcan bir dönem kiralık olarak Beşiktaş forması da giymişti. Avusturya formasını on maçta giydi. on beş. Serdar Taşçı, Almanya. Serdar Taşçı iki bin altı iki bin yedi sezonunda Stuttgart'ın şampiyon olduğu kadroda yer alıyordu. Buradaki performansını yükseltmeye devam ederek iki bin sekizde Alman milli takımına çağrıldı. iki bin onda dünya üçüncüsü olan kadroda yer aldı. Serdar Taşçı on beş kez Almanya milli takımı formasını giydi. on altı. Kerem Demirbay, Almanya. Demirbay genç milli takımlarda Türkiye forması giymeyi tercih etti. iki bin on üçte Türkiye Ümit Milli Futbol Takımı forması giydi. iki bin on beşte ise Almanya Ümit Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Horst Hrubesch, Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen iki bin on beş UEFA Avrupa yirmi bir yaş altı Futbol Şampiyonası kadrosuna Demirbay'ı da dahil etti. Ancak futbolcu takımın oynadığı dört maçta da yedek kulübesindeydi. Demirbay on beş Mayıs iki bin on yediden önce Türkiye forması giymek için resmi başvuruda bulunsa da iki gün sonra bu başvuruyu geri çekti ve Almanya Milli Futbol Takımı forması giyeceğini açıkladı. İki kez Almanya forması giydi. on yedi. Ekrem Dağ, Avusturya. Mardin'de doğan ve yedi yaşındayken ailesiyle birlikte Avusturya'ya göç eden Ekrem Dağ, çift pasaportlu olduğu için hem Türkiye Milli Futbol Takımı'nda hem de Avusturya Milli Futbol Takımı'nda oynayabilme şansına sahipti. Ekrem Dağ ilk kararının Türkiye olduğunu açıklamasına rağmen Avusturya Milli Takımı'nın altı Haziran iki bin dokuz tarihinde Sırbistan ile oynayacağı maç için milli takıma çağrılmış ancak ameliyat olacağı için gidememişti. üç Mart iki bin onda ise Danimarka ile oynanan hazırlık maçında doksan dakika forma giyerek Avusturya formasını giydi. on sekiz. Hakan Yakın, İsviçre. İsviçre'nin Basel kentinde Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Hakan Yakın, seksen yedi karşılaşmada İsviçre Milli Futbol Takımı'nın formasını giyerken Euro iki bin dörtte de milli takım kadrosunda yer aldı. on dokuz. Murat Yakın, İsviçre. Kariyerinde Fenerbahçe forması da giymiş olan Murat Yakın, futbolculuk döneminde İsviçre'nin en önemli isimleri arasında yer alıyordu. kırk dokuz kez milli takım forması giydi. yirmi. Yusuf Demir, Avusturya. Rapid Wien forması giyen on yedi yaşındaki Yusuf Demir, Avrupa'nın birçok takımının takibinde. Avusturya milli takımını seçen Yusuf Demir'in gelecek yaz transfer döneminde Avrupa'nın beş büyük liginden birine transfer olması bekleniyor. yirmi bir. İlkay Gündoğan, Almanya. Balıkesir'in Dursunbey ilçesinden Almanya'nın Gelsenkirchen kentine işçi olarak göç eden bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen İlkay Gündoğan, kendi isteğiyle Almanya milli futbol takımını tercih etti. Manchester City'de Pep Guardiola'nın vazgeçilmez ismi olan yıldız oyuncu Almanya milli takımının da en önemli isimleri arasında yer alıyor.
yirmi iki. Emre Can, Almanya. Aslen Afyonkarahisar'ın Hocalar ilçesinin Yeşilhisar köyündedir Emre Can. Futbola doğduğu kentin takımlarından Blau-Gelb Frankfurt'ta başlayıp daha sonra şehrin en büyük takımı olan Frankfurt'un altyapısına geçti. iki bin dokuz yılında ise Almanya'nın en büyük kulüplerinden Bayern Münih'e transfer oldu. iki bin dokuz iki bin on arasında değişmeli olarak Bayern Münih'in U on yedi ve U on dokuz takımlarında forma giydi. U on yedi takımında iki sezonda yirmi beş maçta iki gol, daha on altı yaşındayken oynamaya başladığı U on dokuz takımında ise on sekiz maçta iki gol kaydetti. iki bin on birde on yedi yaşındayken F C Bayern Münih iki takımına yükseldi. Burada profesyonel futbolla tanışmış oldu. İlk sezonunda takımın en genç ikinci futbolcusuydu. Almanya dördüncü liginde ilk maçına yirmi yedi Ağustos iki bin on birde Waldhof Mannheim karşısında çıktı. otuz iki kez Almanya milli takımı forması giydi. yirmi üç. Mesut Özil, Almanya. Mesut Özil iki bin altı yılında doğduğu şehrin bir takımı olan ve Bundesliga'da mücadele eden Schalke sıfır dört'e transfer olarak profesyonel futbol kariyerine başladı. Ardından iki bin sekiz yılında bir başka Bundesliga ekibi Werder Bremen'e transfer oldu. Almanya ile iki bin on Dünya Kupası'nda gösterdiği performans ile Ağustos iki bin onda La Liga takımlarından Real Madrid'e transfer oldu. iki bin on üç yazında transfer döneminin son gününde Premier Lig takımlarından Arsenal'ın kulüp tarihinde bir oyuncu için ödediği en yüksek bonservis bedeli olan kırk iki virgül beş milyon euro karşılığında bu takıma transfer oldu. Fenerbahçeli Mesut Özil, Almanya milli takımı ile Dünya Kupası zaferi yaşamıştı. doksan iki kez Almanya için oynayan Mesut, yirmi üç gol kırk asistlik bir katkı sağlamıştı. iki bin on sekiz yılında milli takımı bıraktı. yirmi dört. Leon Osman, İngiltere. Babası Kıbrıs Türk'ü, annesi ise İngiliz olan Osman, kariyeri boyunca üç yüz elli ikisi Premier Lig olmakla birlikte toplam dört yüz kırk yedi maça çıktı ve bu maçlarda toplam altmış gol attı, otuz sekiz de asist yaptı. Everton ile özdeşleşen Osman, İngiltere milli takım formasını iki kez giydi. yirmi beş. Uğur Yıldırım, Hollanda. iki bin beş yılında İspanya'da düzenlenen Free Kick Masters yarışmasında Ronaldinho, Zidane, Beckham, Figo ve birçok oyuncuyu geride bırakarak birinci olan Uğur Yıldırım, Hollanda Milli Takım Teknik Direktörü Marco van Basten tarafından Hollanda milli takımına çağrıldı. İlk maçını dokuz Şubat iki bin beşte İngiltere'ye karşı oynadı. Ardından FIFA'ya başvurdu ve bu oynadığı karşılaşmanın sayılmamasını istedi. FIFA Uğur'a özel bir izin verdi ama bir daha hiçbir teknik direktör onu Türkiye milli takımına çağırmadı. Zamanında Ersun Yanal Uğur'u Türkiye milli takımına katmak istemişti ama tercihini Hollanda milli takımından yana kullanmıştı.